Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün Mount and Blade Warband'ın ilk bölümüyle sizlerleyim. Evet, başladık. İlk bölüm. Hemen şöyle köye gidelim arkadaşlar. Kronometreyi de başlattım, tamam. Şuradan köylerden adam toplayalım. Devam edelim. Sarı şehrine gideyim bir ben. Han'a git. Hancı değil. Sarı tüccarı. Hemen şöyle. Kaç tane adam toplu demiş. Bakayım. İlk görevi yapacağım arkadaşlar. Notlar. 5 adam topla. Bizde kaç tane var? 8 tane adam var. Ay, kaleye git dedim. Hem bir hiç kimse yokmuş ya. Hana git. Sarı tüccarı. Peki şimdi haydutlarım. Tamam. Evet, devam ediyoruz. Haydutlar nerede? Haydutlar burada. Haydutlar. Hemen şöyle yakaladık haydutları. Herkes bu konuda gel kalsın. Şimdi full piyadem var. Piyadeler şuraya gelsin. Ben önden bir bakayım. Şu anki ilk savaşımız bu oluyor. Tamam, sorun yok. Hücum edebiliriz. Şöyle yandan bir vuramıyorum. Şöyle bir tanesini aldım. Tamam, geri kalanı piyadelere bırakıyorum. Devam. Hadi hadi. Hadi. Oha, nasıl ölüyorsunuz ya? Öldüremiyorsanız ben de dalacağım. Hele şükür. Bir tane zayiatımız oldu sadece. O da bayıldı zaten arkadaşlar. Evet, bir yaralı. Yok, esir almaya niyetim yok. 21, 4, 26 şunu alalım. Bu 12, 13, bu daha iyi. Ben bu şeyleri satacağım. Bunları alayım, tamam. Şimdi Sarı şehrine bir gidelim arkadaşlar. Hop, yanlış yere yaptım. Pazar yerine gir. Ne oldu? Ya tuzağa düştüm. Neredeler? Ya dur da oyuna yeni başladık. Ne tuzağı ya?
Neredeler? Ah, geliyor bir tane arkadan. Gel gel. Dur da oyuna yeni başladım. Ne tuzak kuruyorsunuz siz? Hemen hop. Bir tanesi gitti. Başka var mı? Benimle dövüşecek yiğit var mı başka? Var galiba. Daha bitmedi çünkü savaş. Ne bu yarım saatte geliyorlar anca ya. Aa, buradaymış. Hemen şöyle tamamdır. Hadi bitti hele şükür. Tamam, şimdi pazar yerine gir. Zırh değil pardon. Silah tüccarı, bunları sat. Bizim yemek almamız lazım. En ucuz yemek. Böyle 70 dinarlık. Tamam, aldık. Rehinecilerin ini. Hemen şu tüccarın kardeşini de kurtaralım. Beni izleyin. Hadi. Koşuyoruz. Aha, adamlardan bir iki tanesini gördüm orada. Başka yerde yok mu? İki tane adam varsa çok rahat olur da. Başka adam varsa kötü olur. Başka adam yok, sadece orada iki tane çapulcu var. Hemen koşalım. Geliyorsunuz değil mi? Geliyorlar. Kesin okçu vardır da bir tane. Ya da taş atarlar. Gördükleri an. Hadi. Yani bir tanesi savaşçı. Yok, iki tanesi de savaşçıymış. Evet, bir tanesini aldık. Hadi bir tane daha. Orada iki kişi daha varmış. O bu arkadan da daldılar. Ha bak nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor. Tamam, bu adam da gitti. Orada biri daha var. O mu şey tüccarın kardeşi, yoksa o da mı çapulcu? O da çapulcu. Gel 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 gel.
Tamam. Heh, da burada. Tüccarın kardeşim. Hadi gel çabuk. Sırf bunu para kazanmak için yapıyorum arkadaşlar. Hadi gel gel gel. Tamam tamam. Seni abine vereceğim. O iyi ganimet çıktı. Al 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 al. Bunları çok iyi fiyata satarız Sariz'de. Böyle Sariz'e gidelim. Pazar yerine gir. Zırhları sat ilk önce. Hop hop hop. Hop. Kalkanı çıkarttık. Zırhları da sattık. 82 dinar. Kötü bir para değil. Bunları da sat. Tamam. Silah tüccarını, evet, okumuzu sattık. Şimdi hana gidelim. Kardeşim teslim edelim. Bir de paramızı alalım. Saris tüccarı. Tamam, 200 dinar. Çok fena güzel bir para. Evet. Şimdi adamlarına komuta verecekmişiz arkadaşlar. Yani ben falan bir de kalkanımı çekeyim, ne olur ne olmaz. Şimdi aslanlar üzerlerini çözüyoruz. Bir tanesi gitti. Abla elle koşturuyor. Abla ne oluyor? Abla ben savaşacağım demiş, koşuyor. Çıplak ellerle koşuyorlar. Ha, ne bu kadar kadın var ya. İyi okçu varmış iki tane. Okçular da elle savaşıyorsa. Koş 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 koş. Bitti mi? Bitti. Tamam, savaş tüccarı. Tamamdır. 200 dinar daha kazandık arkadaşlar. Şimdi haftalık 8 dinar paramız, 720 dinar var. Ben şöyle birkaç tane daha asker almak istiyorum. Böyle bir 30 adam yapıp başka bir yere savaş açıp oranın köyünü yağmalamak istiyorum. Hemen şöyle. <clears throat> Şuradan olmadı. Yok. Kaç tane adamımız var? 17. Bir rahat 30 kişi olsun yeter bana.
Şuradan hemen Durguba şehrinden de bir iki tane erzak alırız. Böyle bir Durguba şehrine. Erzak tüccarı en ucuzdan, en az maliyeti yapandan. 66 lira, tamamdır. Terfi etmek isteyen var mı? 3 tane terfimiz oldu. Tamamdır. Şuradan da kaç tane askerimiz oldu? 29. Şuradan da son askeri de alayım. Almadık, boşver. Şimdi nereye bir savaş açabiliriz? Şu köylülere savaş, Rodoplara doğru bir ne diyor? 29 18. Şimdi herkes burada kalsın. Herkes burada kalsın. Okçumuz yok mu? Yok. Full piyade mi? Evet. Piyadeler gelin şöyle bir. Son 9,5 dakika, ondan sonra ben kapatabilirim. Videoyu sonlandırabilirim. Aslanlar, hazır olun. Süvari çoğunluğu geliyor. Çek şuradan bir tane. Çekemedim. Allah. Ya kaç kaç kaç. Bir manevra. Hücum hücum hücum. Koruyun. Koruyun beni. Ben ölürsem bu komuta gider. Esir alırlar. Hadi bir kişiyi aldık. Şunu da alın, tamam. Hücum hücum hücum. Abla ne yapıyor? Abla mı? Yok, Sarrenit acemisiymiş. Şu an çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ya nasıl kaçıyor lan? Of, tamam. Başka gelecek var mı? Birkaç tane, 3 tane galiba hayatımız oldu ya da 4. Şu an iyi bir savaş çıkarıyoruz. Hadi ben bunu yakalayacağım. Ben bunu yakalayacağım. Evet, yakaladık ve öldürdük arkadaşlar. Şunu da hadi be. Hadi hadi hadi. Yakalayın şunu da, tek bu mu kaldı? Yok. Birkaç tane daha varmış. Tamam, bunu da aldık. Tamam. Oraya girince zaten o meydana girince olay bitiyor. Hop 2. 10 olmaz. Siz süvarisiniz, onlar piyade. Atım gitti. Ha, Bozkır haydutunu da öldürmüşüm. Hemen şöyle.
Buraya girenin işi bitiyor kardeş. Tamam, bu da öldü. Bitti mi savaş? Yani ölmezlermiş. Kaçıyor galiba bir de. Yok, geliyor. Hadi hadi, durdurdum bak önünü. Kaçma kaçma kaçma. Savaştan kaçanları hiç sevmem. Gel buraya. Kaçıyor kaçıyor, boşver. Kaçsın o. Galiba 4-5 tane zayiatımız oldu arkadaşlar. Bitti mi? Hayır. Bitti. Şimdi 19 kişi terfi istiyor. Yuh. Bir de kıdemli avcı olsun bir tane şöyle. Tamamdır. O iyi fiyatlar. Of of of. Çok iyi fiyatlı şeyler var arkadaşlar. Bunları satıp zengin oluruz. Tamamdır. Bu kadar yeter şimdi bize. Şimdi biz neredeydik? Durguba şehrinde miydik? Evet, onun yakınlarındaydık. Hemen bunları satalım arkadaşlar. Silah. En çok silahtan para kazanacağız galiba. Kalkan da giriyor mu işin içine? Evet, giriyor. Tamam. Bir de zırh tüccarını da şunları satalım. Tamam. Şu an paramız iyi durumda galiba. Evet, 753 dinar. Şu köyden gelmek isteyen yok. Toplam 59 kişi toplayabiliyormuşuz şu anlık. Şimdi ben kime savaş açabilirim? En son Rodoplara gidiyordum. Ne gideceğim de. Şuradan şu köye gidelim. Aa, yanlışlıkla ışınlandım ya. CTRL Space yapacaktım zamanı hızlandırmak için ama yanlışlıkla tıkladım ve ışınlandım arkadaşlar. Bir dahaki bölüm olmazsa hileleri kapatırız. Hemen şu çiftçileri yakalayayım ben. Nerede çiftçiler? Evet, yakaladım. Askerlerimiz şu an çok iyi durumda. <clears throat> Yine full piyade. Ah, hele şükür bir tane okçumuz var. Okçu şuraya gelsin. Piyadeler de onun önünü korusun onu. Tamamdır.
Hele şurada bir tane okçumuz var. Şimdi adamlar nereden gelecek? Bakışlarından anlarız. Bakayım. Şuradan bir yerden gelecek. Hemen bir önden birlik yapayım ben. Bir silah şu an bununla oynuyorum. Zaten abla almış mızrağı geliyor bize. Koşturuyor abla. Abla ne yapıyorsun Allah rızası için. Ben tek başıma hallederim bunları ben. Şuradan. Tamam, şu an galiba savaş bittiği için Rodoklara köylüler hemen savaşı iletince Rodoklara savaş açmış olacağız. Tamam, zaten fazla bir şey yok, fakir. Tamam. Evet. Savaş açtık. İnşallah bir Rodok şeyi yakalamaz bize. Derken yok, başka yere gidiyormuş. Tamam. Sallayacağım. Kaç kişi var karşıda? Gel gel, dur bir dakika. Kaç kişi var karşıda? Düşmanlar oha 61 kişi. Siz böyle bir toparlanın bir. Bir tane konumda kal. Siz bu şöyle bir dizim talimatları yakın durun ve hiç pes etmeyin aslanlar. Ben böyle arkaya çekeceğim. Bunlar beni gebertir valla. Kaç kişi dalıyorlar? Ben kaçıyorum. Kaç kişi dalıyorlar be? Bu köyde yağmalayıp bölümü bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çok büyük bir savaş oldu şu an. Çoğunlukla bizi öldürüyoruz. Şu an hiçbir zayiatımız yok. Bir tane zayiatımız oldu. Bir kişiyi aldım. Ben geri çekileceğim çünkü canım azalmaya başladı bayağı bir. Hemen şöyle.
Şu an sadece bir askerim bayıldı. Başka hiçbir şey olmadı. Karşı taraf bizden üstün olduğu halde karşı taraf 61 kişiyken biz 29 kişiydik. 4 kişi galiba. Yok, bir yaralımız var. Karşıdan 41 ölü, 2 yaralı var. Atımı gebertecekler. Atımı gebertecekler. Atım geberecek. Hemen şöyle. Hadi. Biraz sonra kronometrenin sesi gelirse sizden özür dilerim. Şu an oyun oynadığım için durduramıyorum. Şu arkaya geçip hemen durdurayım. Tamamdır. Hemen şöyle. Yeneceğiz galiba. Kaç kişi kalmış? 6 kişi kalmış. Tamam, hücum emrini verebiliriz herkese. Artık yani. Karşıda 6 kişi kalmış. Bitti mi? Bir kişi kalmış. Hadi onu da öldürün. Tamam, bitti. Nidaları duyduk. Köyü yağmalı atış var. Hadi. Şu köyden çok iyi şeyler çıkacağına eminim. İnşallah bir lord falan kont gelmez de. Allah! Hayır. Evet arkadaşlar, ekstradan uzadı bölüm. Ekstradan uzadı. Adı neydi karşı tarafın? Atış serbest. Sıfır. Dizim tarvatları yakın durun. Hadi size ekstradan bir savaş daha çıktı arkadaşlar. Hadi bir kişi gitti. Galiba Tebu mu? Tebu mu bize artist taslayan? Oho. Abi okçular çok fenaymış. Arkaya çekil, arkaya çekil. Bizimkiler burada kalsın. Hemen bir arkadaşlar ben arkada videonun kaç dakika olduğunu bakayım. Böyle 21 dakika olmuş. Ekstradan savaş çıktığı için 20 dakika olarak planlamıştım ama ekstra bir savaş daha çıktı. Olsun. İnşallah yeneceğiz bu savaşı da. Ben arkadan dolanabilirim mi?
Buradan şöyle atla. Niye atlamıyor? Biz aslında boş boşuna mı aldık? Oh, oh. Okçuları hemen fark etti biri. Bir de arkamda biri var. Tamam, ben tek mi kaldım? Vallahi 8. Gebereceğim, gebereceğim. Bu savaş bizde değil. Asla. Kaybettik. Kesinlikle savaşı kaybettik. Ben kaçıyorum. Çekiliyorum ben. Esir olmaktansa iyidir. Geri çekilmek. Esir alındım ya. Evet arkadaşlar, bir Mount And Blade Warband bölümümüzün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.